Ailelerin çocuklarını ve evlerini emanet ettiği bakıcılar bazen hayatı kabusa çevirebiliyor. İşte buna bir örnek. Oyuncu Yeliz Yeşilmen ailesiyle Mısır'da tatildeyken iddiasına göre bakıcısı Bodrum'daki evini soydu. Yeşilmen o anlara dair kamera kayıtlarını da yayınladı.
Tatile çıkıp evi, kediyi, her şeyi emanet edip çıktığım, beni çok sevdiğini söyleyen, canımlı cicimli çıktığımız kişinin çok güzel bir golünü aldık.
Ünlü sunucu Yeliz Yeşilmen Mısır'a tatile gitti. Ancak o tatildeyken iddiasına göre bakıcısı Bodrum'daki evini soydu.
O bakıcı oldukça rahattı çünkü evin içerisinde kıyafetten aksesuara, hatta nakit paradan ziynet eşyalarına kadar her şeyin yerini en iyi kendisi biliyordu. Ve en uygun zamanda da suç ortağını eve çağırdı.
İkili bir valizle evden böyle çıktı. Durumu öğrenen Yeliz Yeşilmen bu güvenlik kamera kaydıyla hemen şikayetçi oldu.
Her sömestrde bu golü yiyorum ben. Geçen sene de yine sömestrde olmuştu. Zaten şahıs da yakalandı. Gerekli cezayı da aldı. Yani tatilin içinde çolukla çocukla uğraşırken bir de bunlarla uğraştık.
Yeliz Yeşilmen ve bakıcı arasındaki bu olayın yargı sürecine gitmesinden sonra işler daha da kızıştı. İddialara göre son günlerde Yeliz Yeşilmen'in ekibine yurt dışı kaynaklı bazı hatlardan tehditler geldi.
Yazık, keşke böyle olmasa. Yani neden? Evladınız gibi bakıyorsunuz, her şeyi emanet ediyorsunuz. Arkanı dönüyorsun, gidiyorsun. Bu uzun tatillerde hep böyle oluyor.
Peki bir bakıcıyla ya da yardımcıyla anlaşırken onlardan neler istenmeli ve nelere dikkat edilmeli?
Bakıcı seçerken ailelerin dikkat etmesi gereken en önemli konulardan biri çalışacağı firmanın İşkur'a bağlı özel istihdam ofisi olmasıdır.
Hangi belgeler istenmeli?
Mülakat yaparken adayın CV'si incelenmeli ve mutlaka referans kontrolü yapılmalıdır. Adayı işe başlatırken sabıka kaydı, ikametgah, kimlik fotokopisi ve mutlaka sağlık raporu talep edilmelidir.